Merhabalar. İyi haftalar diliyorum değerli izleyicilerim. Bugün 6 Mayıs 2024. Bundan tam 52 yıl önce bu ülkenin bağımsızlığı için mücadele eden 3 tane gencecik insanımızın asıldığı gün. Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan'ı buradan rahmetle anıyorum. Ruhları şad olsun. Değerli izleyicilerim, dün 20.30 sularında Antalya'nın doğu ilçesinde, yani Manavgat'ın bazı mahallelerinde şiddetle yağan dolu tarımı felç etti. Üreticilerimiz yine zarar içerisinde. Örtü üstü tarım, gerek o karpuzlar gerek ekili alanlar yağan şiddetli doludan dolayı büyük zararlar gördü. Saraçlı, Belenobası ve Gebece'de üreticilerimiz çok zor anlar yaşadı. Manavgat Belediye Başkanı Doktor Niyazi Nefi Kara, Ziraat Odası Başkanı ile birlikte alanı ziyaret etti. Çiftçilerimize geçmiş olsun dileklerini iletti ve bölgenin afet ilanı olarak kabul edilmesi için gerekli işlemlerini yapacağını söyledi. Umarım buradan bir sonuç alınır. Üreticilerimizin, çiftçilerin zararı da böylelikle karşılanmış olur. Kendilerine bir kez daha geçmiş olsun diyorum. Bu ekonomik zorluklarda Allah tarafından, doğadan gelen bu acıyla birlikte üreticilerimiz gerçekten zor bir duruma düştü. Demek ki bizler <laughs> kendi ülkemizde karpuzun kilogram fiyatının 10 liraya, 5 liraya ya da 15 liraya düşeceğini varsayarken artık bu tahribattan sonra, doğanın bu intikamından sonra artık karpuzu yine 40 liraya, 50 liraya mı yeriz kilosunu, onu da bilemiyoruz. Tabii ki yiyebilirsek. Değerli izleyicilerim, Manavgat Belediyesi olağan meclis toplantısı, Mayıs ayı meclis toplantısı Side Ek binasında gerçekleştirildi. Meclis toplantısındaki gündem maddelerine geçmeden önce söylememiz gereken çok önemli bir konu var. Artık bizler Manavgat'ta yaşayan insanlar olarak öncelikle yeni bir yönetimin seçilimi kazandığını ve o koltuğa oturduğunu varsaymakla yükümlüyüz. Geçmişle hesaplaşarak ya da geçmişte görev yapan insanlara zor duruma düşürme adına yapılacak her girişim Manavgat'a zarar verecektir değerli izleyicilerim.
Önümdeki notlara bakıyorum. Neydi? Manavgat Belediyesi'nin Mayıs ayı olağan toplantısını izlerken konuşulan 3-4 madde dışında diğer maddeler rutin belediye işleyişiyle ilgiliydi. Ama burada Sayın AK Parti'nin meclis üyelerinin Şükrü Sözen döneminden kalma belediyenin borç ve alacaklarının açıklanmasını Nefi Kara'dan, yani belediye meclisine önerge vererek duyurmasını istemesini de anlamakta gerçekten biraz zorluk çektim. Yani Niyazi Nefi Kara'nın koltuğa oturduğundan bu yana kamuoyuna özellikle pompalanan eski belediye başkanının borçlarının ille açıklanmasının diretilmesini anlamakta zorluk çekiyorum. Neden mi değerli izleyicilerim? Toplumda şöyle bir algı yaratıldı. Elbette ki yerel seçimden başarıyla çıkan tüm Cumhuriyet Halk Partili belediyeler AK Partili ve Milliyetçi Hareket Partili belediyelerden almış oldukları belediyeleri almış oldukları yerlerden borç alacak tablosunu astılar. Bu bir gelenektir. Ama borç alacak pankartını belediye binasına asan belediye başkanlarına da şunu sormak gerekir. Ortada bir borç var ise bu borç kimleredir? Faizi ne kadardır? Şudur budur. Onun ayrıntılarını elbette ki belediye başkanı bilir. Yalnız Manavgat'ta durum biraz daha farklı değerli izleyicilerim. Şu açıdan farklı. Bakın, Niyazi Nefi Kara 6 Nisan'da mazbatasını aldı. Ve geçmiş dönemden kalan Nisan ayı meclis toplantısına zaten yapacak bir şey yoktu. Daha önce belirlenmiş meclis gündemi vardı. Araya Ramazan bayramı girdi. Tatiller girdi. Bir şehit cenazemiz oldu. Yani gündem o kadar yoğun ki Sayın Başkan'ın bu süreç içerisinde belediyedeki kadrolaşmanın yanı sıra belediyedeki işleyişin nasıl olacağıyla ilgili mali tabloları elbette tamamıyla irdeleyecek bir zamanı olmamıştır. Ve araştırıyordur. Çünkü bir bilim adamına yalan söyletemezsiniz. Gerçek verilerle konuşturursunuz bir bilim insanını. Bilim insanlarından siyasetçi olmaz zaten değerli izleyicilerim. Çünkü yalan söylemeyi beceremezler. Mecliste AK Parti grubu adına sözcü Mehmet Kara'nın bu borçların açıklanmasını istemesine Nefi Kara'nın verdiği cevap da çok yerindeydi. Önünüzde mali tablolar var dedi. Bu ne demek değerli izleyicilerim? Eğer Nefi Kara bu borçları açıklamıyor ise siz Cumhur İttifakı'nın belediye meclis üyeleri olarak bu bilgilere sahipsiniz. Ve birçoğunuz geçmiş dönemde de meclis üyeliği yapmış insanlarsınız. Basını toplarsınız, kamuoyuna belediyenin borcuyla alacağıyla ilgili açıklama yapar. Bunu kamuoyunun önünde deklare edersiniz. Yani ille meclis tutanaklarına geçireceğiniz diye bir kural mı var değerli izleyiciler? Yani bu topu taca atmak demektir. Bu ortada biz meclis üyeleri olarak varlığımızı sürdürüyoruz. Sorumuzu sorduk. Bak, belediye bize cevap, meclis reddetti soru önergemizi. Bu böyle değil. Sizler de seçilmiş birer vatandaş olarak belediyenin borç ve alacağı mali tablosu dosyalar halinde size sunulmuş. Çıkın açıklayın kardeşim. Siz açıklayın. Belediye açıklamıyorsa. Bunu yapmıyorsunuz orada. Eski tecrübeli bir belediye meclis üyemiz AK Parti'den Süleyman Öz ne diyor orada? Diyor ki bu borcu açıklayın, elinizi güçlendirirsiniz. Şimdi böyle bir pası alan Nefi Kara cevabını vermez mi? Verir elbette. O da dedi ki biz zaten güçlüyüz. Yani mecliste çoğunluğu olan bir yapıdan bahsediyorsunuz. Ama burada mecliste çoğunluk var diye Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçilmiş meclis üyelerine de bir iki laf etmemek olmaz değerli izleyicilerim.
Eğer bütün savunmayı başkana bırakacaksanız meclis üyeleri olarak sizin orada ne işiniz var? Bu kentin eğer hafızasını ve yaşananları siz o mecliste eğer konu geldiği zaman çıkıp anlatamıyorsanız, anlatmıyorsanız biraz da kendinizi sorgulamanız gerekir. Değil mi? Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup sözcüsü. Siz orada bu önerge verilirken ayağa kalkacaktınız, şunu söyleyecektiniz. Pandemiden bahsedecektiniz. Yangından bahsedecektiniz. Daha başka nelerden bahsedecektiniz? Diyecektiniz ki yangın döneminde Manavgat'ın TOKİ'ye devredilen 400 tane parselin satışından Manavgat Belediyesi'ne verilmesi gereken %40 payı sizin hükümetiniz niçin vermedi, niçin engellemedi? Bunu anlatacaksınız Sayın CHP'nin meclis üyeleri. Çıkacaksınız, bunu soracaksınız orada. Elinizi kaldırıp red, evet oyu değil. Bunu çıkıp mecliste anlatacaksınız bu önerge karşısında. Ha burada Sayın AK Partili ve Milliyetçi Hareket Partili meclis üyelerini suçlamıyorum. Onlar siyaset yapıyorlar. Siz ne yapıyorsunuz orada? Birebir yaşamadınız mı yangın döneminde? Şükrü Başkan oradan TOKİ'ye devredilen arsalar için bas bas bağırırken, canı yanarken, gelirlerimiz engelleniyorlar derken siz çıkıp o süreci o mecliste anlatacaksınız tutanaklara geçmek için. Orası Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gibi bir meclisi. Bu kentin hafızası orada. Bu kentin hafızası pandemide. Bu kentin hafızası yangınlarda. Bu kadar engellemelere karşı, bu kadar yoksulluğa ve alınan kararlara yasak getirilmesi halde Manavgat Belediyesi o dönemde yine halkının, çiftçisini, köylüsünün yanındaydı. 400 tane ağıl yaptı. Bunların bir bedeli var. Bütüne bakmak gerekir, bütüne. Eğer parçaları birbirinden koparır iseniz, parçaları birbirinden koparırsanız, bunu anlamakta hepimiz zorluk çekeriz ve halka anlatmakta zorluk çekeriz. Bütün bu oluşumların dışında gözden kaçan bir nokta var. Bunun için sorgulamıyorsunuz.
Nedir o? Antalya Vergi Dairesi Başkanı geçtiğimiz günlerde Manavgat'taydı. Değerli izleyicilerim. Ve Matso'ya plaket verdi. Niye verdi Matso Başkanı'na plaketi? Manavgat'ta 2023 yılında toplanan vergi 8 milyar 64 milyon TL. Tahakkuk eden değil, vatandaştan, işverenden, esnaftan toplanan vergi bu. Ne yapıyor bu bugünkü kurla, dolar kuruyla? 240 milyon dolara denk geliyor. Şimdi eğer Manavgat'ta bu kadar potansiyel var ise Manavgat'ın o güzel esnafları üzerlerine düşen görevi yapıp bu vergiyi Manavgat Vergi Dairesi'ne ödüyorsa, buradan Manavgat'ın aldığı payı sorgulamak yerine siz daha ne olduğu belli olmayan bir borç, belediyenin devreden borcuyla ilgili ki kimileri 650 milyon dolar, 650 milyon lira diyor, kimileri işte 1 milyar TL diyor. Ya 1 milyar TL olsa ne olur? Koskoca Manavgat'tan bahsediyorsunuz ya. 1 milyar TL bugün 30 milyon dolar para ediyor ya. Siz 240 milyon dolar vergi ödeyeceksiniz Manavgat'ta. Manavgat'ın 30 milyon dolarlık borcuna laf edeceksiniz. Yok böyle bir mantık. Ticarette böyle bir mantık yok. Ne yapmamız gerekiyor? Yerel yönetimler olarak İller Bankası'ndan Manavgat Belediyesi'ne verilen payın zaten personel maaşlarına yetmediği hep söylenip duruluyor. Bunun üzerine 2014'te çıkan yasa senin bütün gelirlerine el koyuyor. Siz nasıl hizmet yapacaksınız belediye olarak? Nasıl hizmet yapacaksınız? Yani bu borçları gündeme getirerek aklı sıra hem şu an mevcut belediye başkanını ve geçmişte 15 yıl görev yapan Sayın Şükrü Sözen'i köşeye sıkıştırmak amacını taşıyorsanız bunun adı siyaset değildir. Bunun adı
Çok uzatma.
Bunun adı körlüktür. Bunun adı safsatadır.
Bunun adı Manavgat'a yarar getirecek bir şeyleri yapmak değildir. Sadece siyaseten varlığını korumaktır. Yani bunu böyle bilmemiz lazım değerli izleyicilerim. Evet, çözümsüz bir durum var. Ama bir çözümsüzlük diğer bir çözümlülüğü ortadan kaldırmaz. Bu çözümlülükleri ortadan kaldırmak için doğruları söylemek zorundayız. Tekrar ediyorum. Diğer illere yatırılan vergilerin peşinde değilim. Sadece Manavgat'ta 240 milyon dolar bu esnaf vergi ödemiş. Bunun yüzde kaçı belediyeye aktarılmış? Ve biz burada afaki bir rakamlardan belediyenin varsayalım ki 30 milyon dolar borcundan bahsediyoruz ve bunu abartıyoruz. Burada bir sözüm de Milliyetçi Hareket Partisi Grup Sözcüsü Sayın Ünsal Çiviler'e olacak. Gündoğdu'daki arsa satışı la ilgili orada bir öneri getirdi. Öneri güzel olabilir belediye katkı açısından. Ama artık arkadaşlar el insaf. Manavgat sadece batı bölgesinden ibaret değil. Manavgat'ın doğu bölgesi bırakın ticareten yavaş yavaş ölüyor, can çekişiyor. Batı bölgesine yapılabilecek her türlü ticari yatırım doğu bölgesinin boşalmasına ve doğu bölgesinde yaşayan esnafların kepek kapatmasına kadar gidebilir. Belediye ancak üreterek bu borçların üzerinden gelebilir. Nefi Kara nihayet orada kendilerini en çok zorlayan borcun Sosyal Güvenlik Kurumu'na olan borç olduğunu dile getirdi. O da 163 milyon TL gibi bir rakam. Allah aşkına soruyorum ben size. Manavgat gibi 1 milyonu ağırlayan bir ilçe, yıllık Manavgat olarak turizm bütçesine 7 milyar dolar para aktaran bir ilçe, Antalya genelinde 22 milyar dolar Türkiye ekonomisine destek sunan bir ilçenin 163 milyon lira SSK borcu olmuş. Manavgat Belediyesi için çok mu? Yani bu kadar yatırımı olan.
Sevgili Nefi Kara da sanki konuşmasında hani arsa satmayalım laflarına Manavgat'ta arsa mı kaldı ki diye bir ifade kullandı. Onun da anlatmak istediği zaten buydu. TOKİ'nin, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın elimizden alıp da TOKİ'ye verdiği sınırlarımız içerisindeki 400 bin parselden bahsetmişti. Ama siz bunu kameraların önünde, insanların önünde nedenlerini açıklayın da kalan borcun hangi sebeplerden dolayı kaldığını orada açıklayın da millet de bir yanlış anlaşılma, yanlış bir algı uyanmasın. Ama elbette ki bunu demin de söylediğim gibi ısrarla söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partili belediye meclis üyelerine çok iş düşüyor. Siyaseten bilgilenmeliler. Bugünlük siyaset yapmamalar. Günlük siyasetin arkasına sığınmamalılar. Geçmişi bütün gerçekliğiyle yeri geldiğinde gerek toplumda, kamuoyunun önünde, gerek meclis toplantılarında açıklayacaklar. Manavgat bu süreç içerisinde bu kadar yatırım alırken eğer, tekrar ediyorum, bak defalarca tekrar ediyorum bunu. Eğer 650 ya da 1 milyar TL bile borcu olsa Manavgat Belediyesi için bu borç borç değildir değerli izleyicilerim. Bunu böyle bilmemiz gereken. İşte sosyal medyada sürekli görüyoruz. Sudan şikayet ediyorsunuz. Sinekten şikayet ediyorsunuz. Köy yollarından şikayet ediyorsunuz. Ya Manavgat Belediyesi'nin yetkisinde olmayan bütün sorunlar Manavgat Belediyesi'nin yetkisindeymiş gibi söyleniyor. Bu süreci yaşadık. 2014 yılından sonra sırf birilerinin zenginleştirme adına köyleri mahalleye çeviren, dönüştüren bu yasanın, bak tekrar ediyorum, birilerini zenginleştirme amacı olarak ortaya çıkan bu yasanın ilçe belediyeleri ne duruma soktuğunu inanın biz anlatmaktan yorulduk. Lütfen sizler de biraz anlayın. Bunlar için mücadele edelim hep birlikte. Manavgat'ta toplanan verginin bir bölümünün Manavgat Belediyesi'ne aktarılması için kamuoyu oluşturalım. Birlikte mücadele edelim. Nefi Bey söyledi, büyükşehirle ve hükümetle bir sorunumuz yok. Umarım bundan sonra bu adımları atarız.
Bunu yapmamız lazım Manavgat için. Manavgat'ın sadece bir emlak geliri var. Ya bakın oteller diyorsunuz, oteller. Yani Manavgat'ta herhangi bir etkinlik yapılacağı zaman ya da herhangi bir ihtiyaç olduğu zaman müracaat ettiğimiz tek yer otel işletmeleri. Onlara da bir gına geldi. Her bir sorunda şu kadar para gönderin, bu kadar bağış yapın, şunu yapın, bunu yapın. Onları da anlıyorum. Ya onlara verdiğimiz çöp hizmeti ya da Manavgat Belediyesi'nin verdiği hizmetlerin dışında ya onların ödediği su paraları bile büyük şehire gidiyor. Büyük şehirde burada giden paraların yüzde kaçı Manavgat'a akıyor? Ya geri dönüyor. Bunları sorgulamamız lazım. Yani değerli izleyicilerim, konu o kadar ince ki. Tek sıkıntı nedir biliyor musunuz? Bunları kamuoyuyla paylaşmamak. Bunları anlatacak olan kim? Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclis üyeleri. Bırakın artık. Bilinçlenin. Partinin tarihini bilin. Kentin hafızasını bilin. Kentin tarihini bilin. Yapılanları bilin. Yönetmenlikleri, değişkenlikleri, güne gün olmazsa bile haftada bir çıkın bu insanlara anlatın. Ama Mayıs ayında benim gördüğüm fecaat bir meclis. İnanın değerli izleyicilerim, hani bir halk deyişi vardır. Kel bir tarak bulmuş, ne bulduğuna sevinmiş, ne de kaybettiğine üzülmüş. Mayıs ayındaki belediye olağan meclisinde yaşadığımız da bundan başka değildir. Kendi aralarında konuşmalar. Başka bir şey değil. Artık dün dünde kaldı. Manavgat Belediyesi'nin borçlarını açıklamaya zorlamak yerine çıkın siyaset yapın ya, kendiniz açıklayın. Bir kez daha söylüyorum. Kendiniz açıklayın. Belediyeden beklemeyin. Kendiniz açıklayın. Siz açıklayamıyorsanız eleştirmeye, sormaya da hakkınız yok. Grup sözcüleriniz var. Parti kararlarınız var. O meclise gelmeden partinizde oturuyorsunuz. Kararlar alıyorsunuz. Evet mi vereceğiz, boş mu vereceğiz, çekimser mi vereceğiz, ne konuşacağız? Ama biraz da halk için konuşun orada. Doğruları konuşun.
Manavgat Belediyesi'nin gelirleri gasp edilirken çıkıp konuşmayanlar bugün Manavgat Belediyesi'nin borcunu soruyor. Yok, olmaz. Bu halk deyişine iyice sarılalım. Yani kel bir tarak bulmuş. Ne bulduğuna sevinmiş ne de kaybettiğine üzülmüş. Bizim siyasi partide ki siyaset yapan arkadaşlarımızın da ne kaybettiklerine üzülüyorlar ne de kazandıklarına seviniyorlar. Öyle bir ortamdayız değerli izleyicilerim. Ama el ele, gönül gönüle vererek, birbirimizi anlayarak, birbirimize saygı duyarak, kızmayarak Manavgat'ın yararına olabilecek her konuda ortak akılda buluşarak Manavgat'ı düzlüğe çıkarmak yine bizim elimizde. Yeter ki, yeter ki gerçek düşüncemiz ve sevdamız Manavgat olsun. İnanın diğeri fasafiso. Bugünlük benden bu kadar değerli izleyicilerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi bir hafta diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlulukla kalın.